Herkese merhabalar ustam. Yepyeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bugün video geleceğini söylemiştim size ve bugün video gelecek. Ee, istek üzerine hıyarlı video çekiyorum arkadaşlar. Bakın, bu bir hıyar. Bu da bir hıyar. Bir tanesi bakın tuzlu hıyar. Tuz koyduk. Bakın burada da tuz var. Heh. Bir tanesi de tuzsuz hıyar. Şimdi arkadaşlar şunu söylüyorum. Bu tuzlu olan hıyarlar bizim her gün gelip odamızı bozan hıyarlar. Onları tuzlayarak yemek lazım. Bir de e, bizim düzenimizi bozmayan, bize sürekli yardımcı olan hıyarlar var. Bunu iyi söylemde söylüyoruz tabii. Sürekli hıyar dediğim için bazen arkadaşlar diyor ki işte neden hıyar diyorsun bu kadar falan. Onu açıklıyorum bir yandan. Bir yandan da bu video çekiliş videosu. Siz de kendi hıyarınızı belirleyeceksiniz arkadaşlar. Acaba tuzlayarak yenilen hıyar mı? Yoksa tuzlamadan yenilen hıyar mı? Yorumlara iki hıyardan birini seçerek yazıyorsunuz. I D'nizi yazıyorsunuz. I D'nizin yanına da isminizin yazılış şeklini yazarsanız ben I D'nizi, I D'nize ya da isminize Royal Pass'i gönderirken rahat bir şekilde gönderirim. Yani çok sorulan bir soru var. Bizim Royal Pass'imiz var. İşte biz kazanırsak ne olacak? Öyle bir durumda da altı yüz altmış U C kazanacaksınız. Yani aslında altı yüz altmış U C ödüllü bir video bu. Şimdi arkadaşlar hıyarları ilk önce seçiyorsunuz. Videonun açıklama kısmına hangi hıyarı seçtiğinizi yazıyorsunuz. Hemen yanına I D'nizi yapıştırıyorsunuz. Yanına da isminizi yazıyorsunuz. Yorum yazan kardeşim sonra da bir de kanalımıza abone oluyorsun. Videoyu beğeniyorsun ve haftaya cumartesi günü TikTok'ta canlı yayınımız olacak. Haftaya cumartesi TikTok'taki canlı yayına katılıyorsun. Orada umarım senin ismin çıkar. Umarım sizlerin ismi çıkar. Umarım bu tuzlu hıyarlar çıkmaz. Tuzlu hıyarlar çıkmasın abi. Bizim odamızı bozan tuzlu hıyarlar çıkmaz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yavaş yavaş büyüyoruz. Büyümemde bana destek veren bütün kardeşlerime öpücüklerimi yolluyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.